Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir video atıyorum. Ve bugün Fang beni hapsetti. Evine hapsetti. Ben şimdi buradan kaçmaya çalışıyorum. Odamdan çıkıyorum. Sakince, hiç kimse bilmesin. Zaten o beni görmeyince zaten şey yapamıyor.
Bir dakika.
Böyle bir oyunumuzun kuralı var.
Bir dakika gideyim bir.
O beni görmediğinde bir şey yapamıyor.
Gideyim bu mağazaya bakayım.
Onun bu arada konuşmalarına yanına gelince duyabiliyoruz. Ol
Maga? Sen ne yapıyorsun?
Ben odamdaydım.
Sen ne yapıyorsun?
Sadece şuraya girmiştim.
Sen ne yapıyorsun ya?
İlk turdan kaybetmeyeceğim.
Lan. Gel lan buraya. Lan ne yapıyorsun?
Şunları bir...
Eşyaları kırmasana.
Oğlum birinci günde kaybettik. Granny gibi düşünün. Birinci günü kaybettik. İkinci güne başlıyoruz. İnşallah ikinci gün kazanırız da. Çok bizim odamıza bakmaya geliyor. Evet, ikinci gündeyiz. Ha, evet şey gidebilirsiniz efendim. Ben odama gidiyorum da.
Odana geç. Ben seni odana bırakıp sonra gideceğim.
Tamam git.
Geç lan odana. Geç lan.
Gidiyorum geçtim.
Sen ee, evden kaçış oyununu hard modda oynarsın ha.
Mutfaka gitti.
Seni bırakmayacağım. Bırakmadı ya burada yemek bile.
Yemek falan pişiriyor. Ben şu anda. Tamam gidip şuradaki şeylerden.
Ya. Bu yemekleri götürüp e, bakayım enayi. Acaba nerede bu enayi?
Oğlum gördü beni.
Lan! Nereye gidiyorlar bu bize?
Şuradan şuradan kaçmam gerek. Hayır.
Lan seni öldürmeyeceğim. Seni öldürmeyeceğim. Aksesuarıma bakıyorum.
Oğlum nasıl oraya giremedim?
Lan öldürmeyecektim ya.
İkinci günü de kaybettim.
Ve o, arkadaşlar oyun bu arada beş günden ibaret.
Evet. Üçüncü güne geçiyorum. Oğlum orada nasıl odaya giremedim?
Sen hard modda oynarsan böyle olur.
Odaya girseydim kazanırdım.
Sen hard modda oynarsan böyle olur.
Oğlum ikinci günde kaybettim. Neyse.
Geç lan odana. Geç oda.
Gidiyorum tamam.
Geç. Geçsene lan. Sen beni mi dondurdun? Ha?
Geçtim.
Lan sen beni mi dondurmuştun? Şimdi burada don.
Gidiyor.
Lan bu arada kaçarsan seni görüyorum. Seni de duyuyorum.
Tamam tamam.
Kaçarsan seni anladın sen.
Tamam.
Ben yemeklerimi pişirip geleceğim. Sana da yemek pişireceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda şey yapıyorum. Bu arada o mutfakta diye beni duymuyor yani. Şu anda öyle bir kural var. O, onun beni görmesi lazım ki uzaktan. Benimle şey yap. Bu arada yukarıdan beni görmemeli. O öyle de bir kural var.
Gideyim şuradan.
Yani odaya gelmeli. Yukarıdan beni görürse sayılmıyor.
Gideyim şuradan bir erzak alayım. Evet. Lan bu erzakların yarısını kim yemiş? Lan.
Şöyle şuraya girmem gerekiyor.
Acaba yerinden mi kaçmış?
Şuradan şu hazineyi almam gerekiyor.
Bir dakika. Lan kaçmış.
Arkadaşlar şu hazineyi çabuk almam gerekiyor. Aldım.
Lan lan lan.
Mutfaktakini de almam gerekiyor.
Lan nerede lan bu?
Lan mutfaktakini alamadım. Hadi aldım, evet.
Kapıdaydı gördüm, kapıdaydı gördüm.
Aldım. Aldım.
Kapıdaydı. Lan lan nereye kaçıyorsun lan? Lan. Lan sen beni mi?
Hoş. Hayır, üçüncü günü de kaybettik arkadaşlar. Granny neymiş ya? Çok çok şey. Ve, evet, like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Başlayabilirsin. Oğlum şu Granny var ya, bizi üç dördüncü gündeyiz hala bırakmadı.
Ben benim.
beş günde kaybedersek artık roundu ben o kazanmış olacak. Ben ne ya, o kazanmış.
Benim saçlarımı gördün mü?
Oğlum.
Yeni yaptırdım. Nasıl olmuş?
Güzel güzel lan. Oğlum tamam tamam.
Nasıl olmuş? Sen beni neden donduruyorsun?
Allah Allah.
Beni dondurma. Nereye gidiyorum ben de pazara gittim. Neyse. Ben bu sefer şuradaki erzakları alacağım. Hmm. Hmm.
Abi acaba ne yapıyor ya? Ne yapıyor acaba? Bir şöyle bakayım.
Sesin geliyor ya. Ne yapıyor?
Hiç burada dolanıyordum. Dışarı bakıyordum da.
Sana izin veriyorum. Buraya çıkabilirsin.
Tamam.
Hikaye.
Lan seni yeneceğim lan.
Şuradaki erzakları da alalım. Erzakları. Konuşamadım ama. Gel lan gel. Gel gel lan.
Şu anda ben şu erzakları alıp kaçmam gerek.
Bak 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 lan.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk şunu alıp kaçmam lazım.
Lan buraya sprey bırakıp kaçmış.
Çabuk al. Al kaç. Al kaç. Abi kaç.
Lan çıkamıyorum.
Lan geliyor. Lan geliyor.
Lan öldüm.
Geliyor. Gel.
Ve çekmedim onu.
Lan bunu da kaybettik. Lan nasıl olur?
Son günüm.
Son güne geçiyoruz arkadaşlar.
Son günüm. Son günüm.
Lan nasıl oradan o eşyayı alıp kaçmaya çalıştım ama lan resmen kuru kafayı aldığım gibi çocuk delirdi.
Lan beni dondurmasana. Seni bak şimdi öldürürüm, beşinci günde biter ha. Lan buradan.
Lan öleceğim.
Sana kirli ayakkabımı ağzına vurmam istem. İster misin? <laughs>
<laughs> Şuralara çıkabileceğimi söylemişti. Duvardan.
Çıkamazsın. O önceki turdu.
Tamam. Seni ben kim osturuk bombası.
Ne?
Lan bu osturuk bombasını yeneceğim de beni şimdi duymasın.
Ne sesi geliyor?
Hiç ya.
Lan ne konuşuyor?
Kendi kendime konuşuyorum.
Ne konuşuyorsun burada sen?
Hiç hiç.
Seni keserim ha bot. Nereye kaçmaya çalışıyorsun?
Ne oluyor? Kaçmıyor. Böyle şey jimnastik yapıyorum.
Ya senin jimnastiğini e, şurada kırcağı da aldık. Hadi. Bunu da almalıyım. Ay ya nasıl ya? Lan al sana.
Ha şöyle şuradan da aldık eşyayı arkadaşlar.
Lan atmıyor, atmıyor, atmıyor.
Lan gördü beni.
Oyun kasıyor.
Lan gördü beni.
Lan, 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 lan.
Hayır kaç kaç kaç, geliyor geliyor. Vallahi geliyor.
Lan. Oyun kasıyor.
Geldi geldi. Kazandık.
Oyun kastı ya. Oyun kastı.
Kazandık.
Allah bu.
Kazandık. Kazandık. Vallahi kazandık.
Oyun kastı ya. Oyun kastı.
Evden kaçtık ve oyunu biz kazandık arkadaşlar.
Bunun part ikisini gelmek gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Gelmesini istiyorsanız evet abone olup like atın.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Çünkü videoları attığımızda görmüyorsunuz. beş gün sonra görüyorsunuz ve izlemelerimiz düşüyor.
Ondan dolayı evet. Ve diğer videoyu da atacağız. Beklemede kalın. Bay bay.